Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar ceviz kabuk altı aşılarından klasik tek çizik aşı yapacağım. Ağacımı önceden kestim arkadaşlar. Hazırlığımı yaptım. Altlara çiziklerini attım arkadaşlar güzelce. Şimdi de kalemlerimi hazırlayıp öncelikle testereyle ince ağız testere çiziyorum arkadaşlar. Bu mesafe yaklaşık 8-10 santimetre. Görüldüğü gibi aşı yerinin üzerinde 3 tane göz olan güzel bir Chandler kalemimiz. Yine aynı şekilde çizim yaptım güzelce arkadaşlar. Çizim yaptım arkadaşlar. Şimdi güzelce kalemlerimi açıp bu şekilde kalemlerimi açıyorum. Normal bildiğimiz iskarpelalı aşıdan arkadaşlar ince yapıyoruz biraz daha. Fakat ondan farklı olarak bu zar kısmını alıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Kalemlerimi hazırladım. Bir tanesini hazırladım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi diğerlerini hazırlıyorum hemen. Tabi bu işler için her zaman bıçaklarımız keskin olacak. Burada tek yıllık kalem kullanıyoruz. Kendi bildiğimiz, kendi bahçemiz arkadaşlar. Kendi bahçemiz. Meyvesini gördüğümüz rastgele öyle her yerden kalem almıyoruz arkadaşlar. Kalemi hazırladım. Şimdi ölü bölgeyi alıyorum. Perde yapıyorum güzelce. Evet arkadaşlar. Çizimi atıyorum. Aşı kamamla kalemi getirdim. Bakın bu sefer tam ortaya. Tek taraflı yanaştırmada kenara geliyordu. Bu sefer tam ortaya. Şimdi bir diğer kalemi gene göstereyim şöyle arkadaşlar. Buraya kalemin oturacağı yer düşünüyorum şöyle. Oturuyor. Çizimi attım. Aşı kamamla Kalemi yerine oturttum güzelce. Şimdi üçüncü son kalemimde yerini belirledim. Streç nerede abi? Yerine oturttum. Şimdilik streç filmimi güzelce sarıp tokmağı verir misin abi? Güzelce toprağımızı da hazırlayalım. Evet, streç filmimi sardım arkadaşlar. Şimdi güzelce bakın. Kalemin girdiği yere, şu bölgeye bakın. Yerine güzelce oturuyor arkadaşlar. Hiçbir yeri şişirmiyor, patlatmıyor, kaldırmıyor, koparmadan güzelce kalemlerimiz oturdu. Tokmakla zor çakıyoruz arkadaşlar. Streç önüne sarmanın avantajı. Hemen torbam hazırla arkadaşlar. Her bölgede torbalarımız var. Delikli. Eğer yağmur yağarsa veya ağaç ağlama yaparsa tahliye olsun diye su tahliyesi. Buradaki kalemin sünnetinin girdiği yer ve streci kaybedene kadar gidiyoruz arkadaşlar. Toprağı kapatıyoruz. Şöyle. Şu kalemin ucu gözükse bizim için yeterli. Daha sonra ip olarak burada pamuklu ip kullandık. Biz genelde aşılarda pamuklu ip kullanıyoruz. Çünkü yerinde unutulsa bile çürüme yapıyor. Boğma yapmıyor. O yüzden her zaman biz pamuklu ip kullanıyoruz mümkün mertebe. Şimdi toprağını dolduruyorum. Temiz tarla toprağı arkadaşlar. İlaçsız, gübresiz, hayvan gübresi olmayan toprak getirdim abi. Ben macunlarını çalayım. Kalem uçlarına macun çalacağım şimdilik. Bu şekilde dolduralım abi. Evet. Aşımızı yaptık arkadaşlar. Tek çizik klasik kabuk altı kalem aşısı. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aşı tekniğinde de kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ceviz aşılama tekniklerinden yanaştırma aşı yapacağız. Ağacımızı kestik güzelce. Perdamı güzelce yaptım. Şimdi kalemlerimi hazırlayacağım. Bu aşı tekniğinde mümkün mertebe fazla aşırı kalın kalem kullanmıyoruz arkadaşlar. Bir de kalemlerin arka taraflarını biraz fazla açıyoruz. Testeremle çizdim. Güzelce. Bakın kalem açışını gösteriyorum. Açtım açtım. Arka tarafın zararını alıyoruz arkadaşlar. Diğerlerine farklı olarak.
Bakın şu şekilde kalemimiz. İçine aldık yine. Aldım arkadaşlar. Normal iskarpela aşıdan biraz daha ince yapıyoruz burayı arkadaşlar. Et kalınlığı. Bu et kalınlığı biraz daha ince oluyor. Hafiften bıçağın ucuyla zarını alıyoruz arkadaşlar. Tek taraflı yanaştırma aşı yaptım. Bir tarafını düzlüyorum arkadaşlar bakın. Şöyle. Bir tarafını şu şekilde düzlüyorum. Sonra gelip getirdim. Düz bir yer seçtim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Beğendim. Kalem güzel oturuyor. Çiziğin olduğu yerden çizim attım arkadaşlar. Kalemin olduğu yerden. Daha sonra getirdim. Bu şekilde bıraktım. Bunu neden yapıyorum? Kalemim yine aynı şekilde arkadaşlar. Bir tarafını düzleştirdim. Düzleştirdiği yerden bir çizik attım. Kalemimi koydum. Çakmadım. Strecimi dolayacağım. Diğer streç filmimi doladım arkadaşlar bakın. Bunu neden yapıyorum? Kalem iyi sıksın diye arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Orayı kapatmadan çekici gösteriyorum. Bakın. Kalem iyi sıkışsın diye önce streç filmi sardım. Daha sonra çaktım. Yine aynı şekilde kontrol ederek tek taraflı ceviz yanaştırma aşını torbaya alayım. Kalem oturtma tekniği bu şekilde arkadaşlar. Görüldüğü gibi diğerinden biraz farklı. Tabii kestik, altlara çizik attık. Kalemimi oynatmadan, kastırmadan torbamı güzelce taktım. Şöyle. Streç film ortaya çıkmayacak şekilde
İki tur yapalım.
getirdim. Torbayı alayım ama toprağa. Bizim burası iç karasal iklim olduğu için arkadaşlar topraklamak zorundayız kalemlerimizi. Çünkü geçenlerde -12'ler oldu. Cevizlerimizin çoğu aşırı şiddetli doludan zarar gördü. Toprak içinde kalan kalemler bu soğuktan zarar görmüyor. Temiz tarla toprağıyla yine doldurup aşımızı bitirdik. En son macunumuzu da çalıp arkadaşlar.
Bu aşı macunu kesinlikle ihmal etmiyoruz. Yoksa kalemlerin içine kurt giriyor, böcek giriyor veya geriye doğru kurumalar oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir macun. İşimizi fazlasıyla görüyor. Gayet güzel. Bu şekilde arkadaşlar tek taraflı yanaştırma, kabuk altı kalem aşı tekniklerinden tek taraflı yanaştırma aşı yaptık. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, aşılarımızı bitirdik. Bu şekilde kabuk altı kalem aşılarımızı çeşit çeşit burada aşılarımızı yapıp dönüşümümüzü gerçekleştirdik arkadaşlar. Soğuk vuran yerli çeşitten Chandler'a çevirdik. Şöyle göstereyim ağaçlarımızı. Hepsini aşıladık arkadaşlar. Yarım aşı. Evet. Gelecek yılda ölmez kalırsak inşallah arkadaşlar, aşağıdaki terası seki yaptığımız gibi yukarıdaki kalan ağaçlarda aşılama yöntemiyle, kabuk altı aşılama yöntemiyle arkadaşlar çeşit değiştireceğiz. Bu şekilde çeşit değiştiriyoruz arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Memnun olmadığınız çeşitleri aşı yöntemiyle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bu ve benzeri videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.